Arkadaşlar, ben bugün size üç çarpı üç küpünün çözümünü göstereceğim. Öncelikle beyaz parçayı önünüze alın. Bu şekilde tutun küpü. Ve yan parçaları, yani buradaki beyaz, beyazlı parçaları herhangi birinin yanına getirin. Ondan sonra başka bir yerdekini de getirin. Böyle olanların hepsini getirin. Sonuçta şu şekilde bir artı görelim. Kenarlar önemli değil. Sonuçta şu şekilde bir artımız olsun. Sonra e, burayı şu şekilde çevirerek bakın şurada ikili olması lazım. O oluyor mu diye bakalım. Ben de iki hepsi oldu. Ama eğer sizde hepsi olmadıysa, şu şekilde olmuşsa, yani e, bir ikisi olmuşsa, sadece herhangi iki renk olmuşsa, bu karşı karşıya da olabilir. Eğer karşı karşıyaysa birini sağınıza, birini solunuza alın. Ama eğer yan yanaysa, bu şekilde ise birinizi sağınıza, birinizi arkanıza alın ve şu algoritmayı işleyin. E, ve bunu yaptığınızda bütün orta ikililerin olması lazım. Üçlü olması önemli değil. Orta ikililerin olmuş olması lazım. Bir sonraki levelde ise e, beyaz köşe parçalarını bulacağız. Beyaz, turuncu, mavi var parçalar. Beyaz, turuncu, mavi. Beyaz orta parça, turuncu ve mavi. O parça o zaman buraya gelecek. Onu buraya getirdim ve aşağı sol yukarı sağ yapıyorum. Aşağı sol yukarı sağ. Bunu uygulamaya devam edin ve olana kadar yapın. Uyduğunda bu şekilde bir görüntü çıkması lazım. Burası hem böyle olmalı hem de şurası olmuş olmalı. Başka bir parçaya geçelim. Beyaz, kırmızı, mavi. Beyaz, kırmızı, mavi. Bu parça buraya gelmeli. O zaman onu getirdim buraya. Her zaman buramıza alıyoruz. Eğer aşağıda yoksa buranıza da getirebilirsiniz. Buranıza da tutabilirsiniz. Ve aşağı sol yukarı sağ yapın. Eğer yukarıdaysa yine dediğim gibi yine aşağı sol yukarı sağ yapabilirsiniz. Ama burayı bozmamaya özen gösterin. Bak, yine burada çıktı. Bu zaten olması gereken yerde. Yani bunu şöyle çevrilmiş olarak da düşünebilirsiniz. Aşağı sol yukarı sağ yine yapıyorum. Zaten uyduğu yerde olduğu için. Yine yaptım ve bu şekilde burası da oldu. Son bir parça kaldı. Onu da hemen buraya getirdim aşağısına ve aşağı sol yukarı sağa yaptım. Hemen oldu. Buraya kadar geldiğiniz için eğer gelebildiyseniz tebrik ederim. Eğer gelemediyseniz de e, durdurarak videoyu bir daha izleyin. Şimdi geçelim ikinci katmana. Buradaki köşeleri, aman pardon köşeleri değil de orta parçaların yanındaki parçayı böyle bu şekilde çevirerek, yani buraya getirerek doğruya böyle şekilde üçlü yapın. Yukarıda yeşil olması gerekmiyor illa. Herhangi bir renk olabilir. Mesela mavi ile turuncu da olabilir. Mesela bu parçanın burada olmuş hali de görebilirsiniz. Herhangi bir türlü olabilir ama bize bu gelmiş. Eğer sizde hiç bu şekilde yoksa, yani hep sarılar varsa bize sarılı olmaması lazım. Çünkü beyazın karşısında sarı olur. Bizim amacımız ise bu parçayı buraya getirmek ki burası oluşsun, hepsi altılı olsun.
Ee, ama eğer hep sizde sarılıysa herhangi bir yere yapabilirsiniz. Ve eğer sağa yerleştireceksiniz şu algoritmayı yapın. Pardon. Ve bu şekilde oturmuş olur. Ee, ba- bakın şimdi bende hepsi sarı oldu ve yapamıyorum. Hep olacak parçalar yanlış yere oturmuş. Mesela buradaki ters oturmuş. O zaman herhangi bir parçayı yine sağ algoritması yapıyorum. Ee, şimdi o parçayı çıkardım ve burada yine sağıma geldi. Yine oturttum, üçlü yaptım ve bunu sağıma yerleştireceğim. Yine aynı algoritmayı yapıyorum. Bu da oldu. Bu da hazır. Ee, yine hepsi sarılı geldi. Bu sefer sol yapayım anlatmak için. Ee, bu parçayı herhangi bir yere getirdim. Ee, ben de sarı olduğu için. Eğer uyuyorsa sola yerleştireceksiniz. Sol algoritması da şu. Bu şekilde yaptık ee, ve buraya geldi şimdi. Bunu yaptık. Buraya getireceğiz. Yine sol algoritmamı yapıyorum. Bu şekilde halloldu. Son bir tane kaldı. Onu da sağ algoritmamı yapıyorum. Bu şekilde böyle hepsinin altılı olduğunu görmeniz lazım. Bu şekilde olmalı ve alttaki bozulmamış olmalı. Umarım doğru yapmışsınızdır. Sırada bu sarılara geçelim. Şimdi sarılarda illa böyle olmasına gerek yok. Herhangi bir türlü olabilir. Artı olabilir. Çizgi olabilir. Tek nokta olabilir. Başka türlü şeyler olabilir. Küçük J falan olabilir şöyle. Herhangi bir türde şu algoritmayı yapın. Eğer benimki gibi ise, yani az önce sadece şurası gibi ise yaptığınızda çizgi olur. Çizgi olduysa, eğer sürekli yapıyorsanız aynı yerde ve hiçbir zaman çizgi oluşmuyorsa bu sefer başka bir yere doğru çevirip yapın. Çizgi olduğunda ise, ise böyle e, dikey tutun, yani yan tutun ve yine aynı algoritmayı yapın. Karşısından da yapsanız da olurdu. Herhangi bir türlü olurdu. Şimdi yanları boş verin. Artımız oluştu şimdi. Artımız oluştu ve şimdi bu parçalara geçelim. Yine bu sefer baştaki gibi bu üçlü oldu. Bu da üçlü oldu. Ee, eğer yine baştaki gibi karşılıklı olduysa onda da bu algoritma yapıyorsunuz. Eğer böyle yan yana olduysa, bu olduysa, bu olduysa, ikisi olduysa birini sağına birini arkana aldın ve şu algoritma yapıyoruz. Bütün hepsinin ortaları oluştu. Şimdi sıradaki köşeler var. Sırada köşeler var. Köşelere geçtim. Ben de hiçbiri uymuyor. Uyuması için e, şu algoritmayı yapıyorum. Biraz hızlı oldu. Sonra az sonra göstereceğim. Şimdi bu olmuş. Bu parça olmuş bir parça. O zaman onu şurama aldım. Sağ üstüme aldım. Ve şu algoritma yapıyorum. Az önce yaptım yani.
Eğer hiçbiri olmuyorsa yine herhangi bir yerde bunu yapabilirsiniz. Ve yaptım. Burası oldu, burası oldu, burası oldu, burası oldu. Yani nasıl oldu? Yeşil, kırmızı, sarı. Yeşil, kırmızı, sarı olmuş. Sarı, mavi, kırmızı. Sarı, mavi, kırmızı. Zaten öbürleri uymuş direkt. Sadece iki parça kalmış. Bu iki parçayı da aşağı sol yukarı sağ ile yapacağım. Aşağı sol yukarı sağ aşağı sol. Ve en son bunu yaptınız, bu uydu. Siz bu tarafa dönmeyeceksiniz. Siz buraya yüzünüzü dönmeyeceksiniz. Siz ona gitmeyeceksiniz. O size gelecek ve çevireceksiniz kendinize doğru. Aşağı sol yukarı sağa devam ediyoruz. Ve sonuç olarak küpümüz bitti. Eğer yapabilirseniz tebrik ederim. Çünkü üç çarpı üç yapmak her yiğidin harcı değildir. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim.